Tanzimat Hareketi bir reformlar serisiydi. Dolayısıyla haberleşme örgütünde de kökten değişikliklere gidilmiş, halkın hizmetlerden daha fazla yararlanması istenmişti. Bunun için özel bir komisyon kuruyorlar. Postacılık konusunda Avrupa'da uygulanan yöntemleri bilen Mustafa Sami Efendi posta müdürü olarak atanıyor ki bu sırada tarih bin sekiz yüz kırk. Ardından Ticaret Bakanlığı'na bağlı olarak kuruluşu devam eden posta örgütünün başına Ahmet Şükrü Bey getiriliyor. yirmi sekiz Ekim bin sekiz yüz kırkta kuruluş çalışmaları tamamlanıyor ve posta nezareti resmen kuruluyor. Hatırlıyorsanız o dönemde devlet haberleşmesini sağlayan ulak ve menzilhane sistemi vardı. İşte posta nezareti halkın da haberleşmesini sağlamakla görevlendirilmiş. Böylece Osmanlı Devleti postacılığında yeni bir dönem başlamış. İlk postaneler. Posta nezareti kurulduktan sonra merkezlerde ve taşrada postaneler açılmaya başlamış. Postanın kuruluş çalışmalarını yürütmek üzere kurulan Posta Komisyonu'nun görevlerinden biri de başkentte postane ve idare merkezi olarak genişçe bir yer temin etmek. Ayrıca vilayetlerde postaneler açmaktı. Bu komisyonun çalışmaları sonucunda İstanbul'da Postane-i Amire açıldı. Eminönü'nde Yeni Cami avlusunda bulunan Postane-i Amire binası daha önce cizyehane olarak kullanılmış. Burasının postane olarak seçilmesinin sebebi de hem şehrin ortasında bulunması hem de sahile yakın olmasıydı. Çünkü postanın ticaretle de yakın ilgisi var ve deniz postacılığı için sahile yakın bir yer seçmek gerekiyordu. Birinci Posta Kanunu'nda postaneler için standartlar belirlenmiş. Buna göre postanenin giriş kapısının üzerinde postane yazılacaktı. Postane şehir merkezinde olacak, içinde dolap ve raf teçhizatı bulunacaktı. Çalışma saatleri ve ücret tarifelerini gösteren listeler giriş kapısı üzerine asılacaktı. Posta görevlisinin çalışacağı bölüm ile postaneye mektup veya başka bir posta maddesini göndermek ya da almak için gelenlerin arasında bir kapı veya pencere bulunacaktı.
Dış kısımda bulunan gönderici veya alıcılarla müdür bu kapı vasıtasıyla temas kuracaktı. Yani bugünkü gişeler gibi. Bunun dışında her postanede gelen mektup ve diğer posta maddelerini tartacak bir terazi, hasılatın konulacağı defterlerin içinde saklanacağı sağlam bir sandık bulunacaktı. İlk dönem postaneleri hizmetin yapılabileceği basit yapılardı. Bu özelliklere sahip bir oda varsa hemen postane yapılır, yoksa da kiralanırdı. Kiralanacak postanenin sahip olması gereken özelliklerin yanında aylık kirasının en fazla yetmiş beş kuruş olması gerekiyordu. bin sekiz yüz kırk dokuzda Bosna, Üsküp, İşkodra, Kavala, Rusçuk, Amasya ve Niğde'de postaneler açıldığında kiralanacak binalar için belirtilen miktarlarda kiraların ödenebileceği bildirilmişti. Bir yerde postane açılacağında oranın idarecisine önceden durum bildirilir ve belirlenmiş özelliklere sahip bina bulunması istenirdi. Posta nezaretinin ilk tam kadro görevli listesi on beş Aralık bin sekiz yüz kırk bir ile on dört Aralık bin sekiz yüz kırk iki arası ayına ait maaş defterinde bulunuyormuş. Buna göre İstanbul'da nazır dahil dokuz görevli ve on beş posta tatarı olmak üzere toplam yirmi dört memur varmış. Bunlara ödenen toplam maaş on yedi bin dokuz yüz yetmiş beş kuruşmuş. bin sekiz yüz kırk ikinin sonlarına doğru on üç Ekim on iki Kasım bin sekiz yüz kırk iki ayı için ödenen maaşları gösteren defterde ise Nazır Hüseyin Bey hariç toplam yirmi altı bin beş yüz yetmiş beş kuruş ödenmiş. Bir de taşra örgütüne göz atalım. Taşra, İstanbul dışındaki şehirleri ifade eden bir terim. bin sekiz yüz kırk yılında Posta Nezaretinin kuruluşuyla birlikte taşra örgütü günden güne gelişmeye başladı. Bu dönemde İstanbul dışındaki teşkilat ve yaptığı postacılık muntazam ve gayrimuntazam üzere ikiye ayrılmış. Muntazam, kendisine müdür tayin edilen merkezlere, gayrimuntazam ise müdür tayin edilmeyen merkezlere deniyormuş. bin sekiz yüz kırk yedi yılında taşra posta müdürlerinin, yani muntazam postaneye kavuşan merkezlerin sayısı otuz yediymiş. Bu otuz yedi merkez arasında postanın Tatarlarla taşındığı on beş büyük yol açılmış ve böylelikle iki bin seksen iki saatlik bir mesafeye muntazam posta taşınmış.
Sadece iki yıl sonra yani bin sekiz yüz kırk dokuzda bu sayı kırk dört olmuş. on dokuzu Rumeli, yirmi beşi Anadolu'da. Aradan on dokuz yıl geçiyor. Eylül bin sekiz yüz altmış sekize gelindiğinde Posta Nezareti yeni bir çalışma başlatıyor. Taşra Teşkilatı on bir bölgeye ayrılıyor. Edirne, Varna, Saraybosna, Selanik, Golos, Galata, İzmir, Halep, Diyarbakır, Trabzon, Samsun. Bu sırada Rumeli'de yüz on altı, Anadolu'da ise yüz kırk iki muntazam merkez var. bin sekiz yüz yetmiş birde ise iki ayrı organizasyon olarak düzenlenmiş bulunan Posta Nezareti ve Telgraf Müdürlüğü, Posta ve Telgraf Nezareti adı altında birleşiyor. P T T'nin temelleri atılmaya başladı. Peki Posta Nezaretini kim işletiyordu? Hani lisedeki tarih derslerinden hatırlarsınız. Osmanlı'da iltizam denilen bir sistem vardı. Yani devlete ait olan gelirlerin bir bölümü belli bir bedel karşılığında kişilere verilirdi. O kişiler de vergi toplama görevini üstlenirlerdi. Günümüz ifadesiyle özelleştirmeye benzetebiliriz bunu. Posta nezareti de bir dönem iltizama verilmiş. bin sekiz yüz elli iki elli yedi tarihleri arasında postalar Mültezim İsmail Paşa tarafından idare edilmiş. Bu süre içinde suistimal ve görevi kötüye kullanma durumları vuku bulmuş ve İsmail Paşa Bolu'ya sürülmüş. Beş yılın ardından iltizam uygulamasına tamamen son verilmiş. Eğer halk posta nezaretiyle posta hizmetinden yararlanmaya başlamışsa ve ulak ve menzilhaneleri kullanamıyorsa önceden nasıl haberleşiyorlardı? Doğa boşluk kabul etmez. Bu boşluğu emanetçiler, katırcılar, araba şirketleri gibi resmi olmayan kişiler dolduruyordu. Osmanlı Devleti bu durumu durdurup postacılığı posta nezaretinin tekeline almak istedi. Çünkü haberleşme sisteminde bozukluk istemiyorlardı. Başka bir deyişle fesadın karışmasını önleyeceklerdi. Düşünsenize, hiçbir güvence olmadan yabancı birine kargonuzu emanet ediyorsunuz. Çalacak mı, ziyan mı edecek belli değil. Bu yüzden bin sekiz yüz kırk birden itibaren posta nezareti, kaçak olarak posta taşıyan kişi ve şirketlerle oldukça uzun süre mücadele etmiş. Postaya önceleri sadece mektup kabul ediliyormuş. bin sekiz yüz kırk birden itibaren para ve eşya da kabul edilmesi için düzenlemeler yapılmaya başlanmış.
bin sekiz yüz ellilerin sonuna doğru ağır yük taşımacılığından zarar edildiği için yalnızca belirli miktarda para ve kitap gibi hafif eşyaları taşımaya başlamışlar. Postaneler ilkin günde beş saat çalışırken daha sonra artırılmış. Çeşitli zamanlarda gazeteye verilen ilanlarda mektup ve diğer posta maddelerinin postaya son veriliş saatleri, yani postanelerin açık olduğu son saat belirtiliyormuş ki mektup göndermek isteyenler mağdur olmasın. Posta hareket günleri de haftada bir günmüş. Anadolu postası çarşamba, Rumeli postası ise pazartesi günleri yola çıkıyormuş. İlk yirmi yirmi beş yıl boyunca postalar Osmanlı'nın geniş topraklarındaki merkezler arasında taşınmış. Ancak adrese doğrudan gelmemiş. Mesela mektubunuz var, en yakın merkeze gidip kendiniz almalısınız çünkü dağıtıcı yok. Ya da aynı şehirden arkadaşınıza mektup gönderemiyorsunuz. bin sekiz yüz altmış beşte bu açığı kapatmak için şehir postası kurulmuş. Şehir postasının müteahhit tarafından çalıştırılmasına karar verilmiş ve Yanyalı Lianos Efendi'nin teklifi kabul edilmiş. Bu ilk şehir postası yalnızca iki sene sürmüş. bin sekiz yüz altmış dokuzda ise doğrudan Posta Nezareti tarafından idare edilen ikinci şehir postası çalışmaya başlamış. İstanbul dışında şehir postası kurulmamış Tanzimat döneminde. Tabi bunun iki istisnası var. bin sekiz yüz altmış altı altmış yedide Köstence ve Çirnova'da birer özel idare şeklinde teşkilatlanmış olan şehir için posta işletmeleri varmış. Posta ücreti mektubun ağırlığına ve gideceği mesafeye göre belirleniyormuş. üç dirhem ağırlığındaki mektubu bir saatlik mesafeye bir paraya gönderirken beş dirhem için aynı mesafeye iki para ödüyormuşsunuz. Ve ilk pullar. Dünyada pul kullanımının nasıl başladığını hatırlayalım. Bugünkü anlamda zarfa yapıştırılabilen ilk pul, Penny Black olarak anılan ünlü siyah puldu. İngiliz Posta İdaresi'nin bin sekiz yüz kırk yılında çıkarttığı Hollandalı ressam Mulrady tarafından yapılan Kraliçe Victoria'nın portresi yer alan bir peni değerindeki bir pul. Bu pul tek renk olarak basılmış. İki renkten fazla renk kullanılarak basılan ilk pul ise İsviçre'de. Osmanlı İmparatorluğu'nda ilk posta pulu ise Posta Nezareti'nin kuruluşundan yirmi üç yıl sonra Abdülaziz döneminde beşinci Posta Nazırı Agah Bey'in girişimiyle gerçekleşmiş.
Agah Bey'in hükümete sunduğu teklifin kabul edilmesiyle on beş Mart bin sekiz yüz altmış iki tarihli bir fermanla posta pullarının on üç Ocak bin sekiz yüz altmış üç tarihinde kullanılması emredilmişti. Bu tarihe kadar mektuplar her postanenin kendine ait mührüyle damgalanırdı. Bu yüzden bin sekiz yüz kırk yılından bin sekiz yüz altmış üçe kadar olan döneme prifilatelik mühür devri denilmektedir. Her postanenin kendi ismini taşıyan bir mührü vardı. Bu mühürler genelde siyah ve mavi renkte basılmışlardı. Mühürler üzerinde genellikle Ancanebi Postayı, Ancanebi Postaneyi veya Postayı Hükümeti yazısı ile altında şehir ismi ve sene olarak tarih yazılıydı. Posta pulunun kullanılmasıyla birlikte bu mühürlerin kullanımına gerek kalmadı. İlk Osmanlı pulu bin sekiz yüz altmış üçte kullanılmaya başlanmış. Darphane-i Amire Başmühürcüsü Abdülfettah Efendi ve Eksercioğlu Agah Efendi büyük emek vermiş bu pula. Tuğra ve desenler onlar tarafından tasarlanmış. İlk pul beyaz kağıt üzerine siyah taş baskısı ile hazırlanmış, üstlerine süngerle boya çekilmiş, teker teker anilin boyayla renkleri yapılmıştı. Resim kullanılmadığından Sultan Abdülaziz'in imzasını temsil eden tuğrasıyla ince motifler vardı. Bu nedenle bu pullara tuğralı pul adı verilir. Tuğranın altında bir hilal içinde Devleti Aliye-i Osmaniye yazısı bulunmaktaydı. bin sekiz yüz altmış beş altmış yedi ve bin sekiz yüz yetmiş bir yetmiş altı yıllarında ise üzerinde ay yıldız motifi olan pullar bastırılmıştı. Böylece Türk bayrağını ve Türk devletini temsil eden ay yıldız ilk defa pul üzerinde yer alıyordu. Agah Efendi'nin gerçekleştirdiği bir diğer yenilik ise posta kutularıdır. Pullu mektup zarflarının posta kutularına konulabileceğini ilan ederek halkın postaneye kadar gelmesine gerek olmadığını belirtmişler. Osmanlı'daki tek posta hizmeti devletin sağladığı posta hizmeti değildi. Bir de yabancı postalar vardı. Üstelik bu yabancı postalar yabancı devletlerin çıkarlarına hizmet ettiği için kapitülasyonların tamamlayıcısı görevini görmüşler. Yani Osmanlı'nın kendi ticaret ve sanayisinin gelişmesini önlemede, ekonomik bağımlılığa sürüklenmesinde etkili olmuşlar.
Örneğin devleti kötüleyen, halkı ve azınlıkları isyana teşvik eden gazeteler çıkmış. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde yabancıların işlettikleri ilk posta Venedikliler tarafından kurulmuş. Venedikliler bin beş yüz seksenden önce İskenderiye, Halep, İzmir, İstanbul arasında posta kuryeleri çalıştırıyorlarmış. Önceleri gizli gizli çalışan Venedik postası daha sonra görev alanını genişletmiş ve açık olarak çalışmış. En geniş yabancı posta teşkilatına da Avusturya sahipmiş. Avusturya postaları bin yedi yüz kırk altı tarihinde kurulmuş. İlk zamanlar gizli olarak yürütülen bu hizmet bin yedi yüz doksan beş Ziştovi Antlaşması'nda yer alan Avusturya kuryelerinin Osmanlı topraklarında serbestçe gidip gelebilecekleri maddesinden sonra aleni hale gelmiş. bin sekiz yüz yirmi birden itibaren ise muntazam posta servisine dönüşmüş. Avusturyalılar İstanbul, İzmir, Selanik gibi büyük şehirlerde tam yetmiş sekiz postane açmışlar. Osmanlı Devleti posta tekelini kurmaya çalışırken sadece katırcılar ve arabacılarla değil, yabancı postalarla da uzun süre mücadele etmiş. İttihat ve Terakki Cemiyeti dönemi. Cemiyetin Rumeli ve sonra da Osmanlı topraklarında örgütlenebilmesinin sırrı, haberleşmeyi etkin olarak kullanabilmeleriymiş. Talat Paşa bu konuda şöyle bir söz söylemiş. Hemen hemen bütün telgraf istasyonları denetimimiz altındaydı. Avrupa'ya ve Mısır'a sürülen muhalif kişiler aralarında yönetime karşıt olmak için gazeteler çıkarmışlar. Ahmet Rıza Bey'in önderliğindeki Paris İttihat ve Terakki Cemiyeti, Makedonya sahasına propaganda açısından özellikle önem vermiş. Harbiye'den çıkan genç zabitlerin hep Rumeli'ye gönderilmesi, Selanik, Manastır ve Kosova vilayetlerinden oluşan Makedonya'yı eski fikirli zabitlerin en az bulunduğu saha haline getirmiş. Böylece Selanik İttihatçıların merkezi olmuş. Çevre kentler ve köylerle olan iletişimlerini de posta ve telgrafla sağlamışlar. Bir vücudun organları gibi kenetlenmişler. Talat Paşa Edirne'de Posta ve Telgraf Müdürlüğü'nde memurken Edirneli Mülazım Sami Efendi Paris'ten gelen gazeteleri o tarihte Edirne Postanesi'nde genç bir memur olan Talat Paşa'ya gizlice gönderiyormuş. O da çevreye bunları yayıyormuş.
Bir gün üzerinde cemiyetin şifreli yazılarıyla yakalanınca tutuklanmış ve Edirne'den sürülmüş, Selanik'e gitmiş. Talat Paşa buradaki vatanperverlerle birlikte Osmanlı Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Cemiyet kendisine merkez olarak Selanik'i seçiyor ve Makedonya bölgesinde faaliyet göstermeye başlıyorlar. Posta ve Telgraf Teşkilatı içerisine İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmayan hiç kimse kabul edilmemiş. Mesela Hasan Ali Efendi diye birisi bu yüzden işsiz kalmış, görevinden ayrılmak zorunda bırakılmış. Sultan ikinci. Abdülhamit İttihatçıları engellemek için epey uğraşsa da aldığı bütün önlemler posta ve telgraf örgütünün çalışmasıyla etkisiz hale getirilmiş. Milli Mücadele Dönemi. Yabancı postalar Osmanlı'da olduğu gibi Türkiye'de de bağımsızlığı tehlikeye sokuyordu. Cumhuriyet'in ilanıyla öncelikle haberleşme alanında ulusal bir politika uygulanmaya başladı. Lozan Barış Antlaşması'nda şöyle bir ifade geçiyormuş. Tarafeyni aliyeyni akideyn, her biri kendisine taalluku cihetinden Türkiye'de ecnebi postanelerin ılgasını kabul ederler. Yani kabaca günümüz Türkçesiyle antlaşmanın tarafları Türkiye'de yabancı postanelerin ortadan kaldırılmasını kabul eder. Bunun dışında telgraf çalışmalarına da hız verilmiş ama o dönemde şartlar zorluymuş. Oturulacak yer, kırtasiye malzemesi birçok eksik varmış. Hatta masa bile yokmuş bazen. Çoğu zaman çalışanlar aynı hokkayı kullanarak dizlerinin üzerinde yazılarını yazmak suretiyle görevlerini yerine getirmişler. Posta teşkilatı sayesinde İstiklal Savaşı yıllarında düşmanın bütün adımları izlenmiş. İstihbarat raporları şifreli telgraf ve özel kuryelerle gönderilerek Ankara hükümeti her olup bitenden haberdar edilmiş. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başta İstanbul olmak üzere stratejik öneme sahip bütün posta ve telgraf merkezleri İtilaf devletlerinin kontrolü altına girmiş. Hatta mütarekenin maddelerinden biri buydu hatırlarsanız. Anadolu'da teşkilatlanan Kuvayi Milliye'nin ve terhis edilmeyen Türk birliklerinin haberleşmesini engellemeye çalışmışlar. E, biz de buna karşı direnmişiz tabii. Nasıl mı? İtilaf devletlerinin bu hareketlerine karşın İstanbul'da Üsküdar, Beylerbeyi, Beykoz, Kavaklar ve Boğaziçi'nde bazı vatanseverler önderliğinde yerel örgütler kurularak Kara Vasıf, Galatalı Şevket ve Kara Kemal Beyler tarafından Karakol Cemiyeti kurulmuş bin dokuz yüz on sekiz sonlarında.
Yönetim kadrosunu eski Teşkilat-ı Mahsusa elemanlarının oluşturduğu karakolcular, İstanbul'daki haber alma faaliyetlerini de üstlenmişler. Kayışlı Telgrafhanesi memuru Bahattin Bey kanalıyla da Anadolu'yla haberleşmişler. yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz yirmide işgalcilerin Anadolu içinden haber almasını olabildiğince engellemek için sansür yönetmeliği çıkarılmış. Böylece işgalcilerin Anadolu'daki propagandalarını önlemişler. Meclisteki muhaliflerin ve karamsarların Türk ordusunun kötü durumda olduğunu sık sık vurgulamaları, İngiliz ve Yunanların yanlış yönlendirilmesini sağlamış. Türk tarafının gücü gizlenmiş. Yani kısaca posta ve telgraf milli mücadeleyi kazanmamızda büyük rol oynamış. Cumhuriyet'in ilk döneminde ulaşım ve haberleşme alanında önemli gelişmeler yaşanmış. Posta, telgraf ve telefon alanında köklü atılımlar yapılmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında P T T, yani uzunca Posta, Telgraf ve Telefon Hizmetleri Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlıymış. bin dokuz yüz otuz üç yılında bütçe tasarrufu için Bayındırlık Bakanlığı'nı, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ise Ulaştırma Bakanlığı'na bağlanmış. Postacılığın Türk tarihindeki uzun serüvenini de bu üçüncü videoyla tamamlamış olduk. Haftaya salı bambaşka bir konuda görüşmek dileğiyle. Bu video geciktiği için çarşamba geldi ama normalde bilgiselleri salı atıyorum. Abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.